Bu videoyu çektikten dört beş gün sonra Delta Force çıkacak ve biz de bunun için bayağı heyecanlıyız oyuncular olarak. Ve geçtiğimiz günlerde Pestily ve birçok böyle ünlü yayıncının bulunduğu bir podcast düzenlendi. Böyle artık son bir kez değil ama bütün, e, gelişmeleri bir arada bahsettikleri, bir araya getirdikleri bir podcast, bir canlı yayın oldu. Twitch'te yayınlandı ve, e, bazı Twitch yayıncılarının da soruları yayınlandı burada. Ben bunların belirli bir kısmını, önemli bir kısmını derledim. Kanalda her ne kadar böyle haber niteliğinde, güncelleme niteliğinde videolar yapmamaya karar vermiş olsam da dedim ki Delta Force hayranlarına, beni Delta Force aracılığıyla takip eden insanlara son gelişmeleri bildireyim istedim. Çünkü Delta Force çıktığında ben de bizzat tam gaz bütün içerikleri üretiyor olacağım. Bundan dolayı da kanalın hani gidişatı, e, sadece Delta Force değil fakat yani yoğunluklu olarak Delta Force olacağını da belirteyim. E, Stalker serisi de devam edecek. Yanına birkaç tane daha seri eklenecek. Neyse, lafı çok fazla uzatmayalım. Öncelikle Delta Force'ta wipe olmayacak. Aslında hem olacak hem olmayacak. İsterse oyuncu kendisi bir buton aracılığıyla oyundaki hesabını tamamen silebilecek. O bütün süreci sıfırlayabilecek veya oynamaya devam edebileceksiniz. Yani yeni bir sezon geldiğinde, ki sezonlar her iki ayda bir gelecek. iki ayda bir büyük update'ler alacak oyun. Büyük güncellemeler gelecek. Wipe meselesinde ise mesela örnek veriyorum, siz wipe atmak istemiyorsunuz. Hesabınızı sıfırlamak istemiyorsunuz. Atmayabilirsiniz. Normal oynamaya devam edebilirsiniz. Ama diyelim ki fikrinizi değiştirdiniz. Hesabınızı sıfırladınız. Oyun sizi buna göre ödüllendirecek. Mesela çeşitli silah kostümleri, silah skinleri ve onun dışında çeşitli işte hediyeler size sunacakmış. Bundan bahsettiler, detaylara çok inmediler. Ve bir de bunu pek anlayamadım ilk bahsettiklerine, çünkü iki saniye <laughs> bahsedip geçtiler. Haritalarda bulunan boss olarak oynayabilecekmişiz. Yani tam olarak nasıl olacak bu? Hani Escape from Tarkov'daki boss mantığıyla, Scav mantığıyla mı olacak acaba? Ee, yoksa daha farklı bir planları mı var bilmiyorum. Detaylarına da <laughs> hani inilmediği için bunu bizzat deneyimleyip göreceğiz gibi duruyor ilerleyen vakitlerde. Battle Pass, Battle Pass konusunda bence şu ana kadar benim gördüğüm free to play oyunların yani aksine çok daha güzel bir rotadan ilerliyorlar ve gayet de uygun fiyatlı gibi duruyor. Ülkemiz için de, e, uygun fiyatlı gibi duruyor. Deluxe Edition, yani bütün oyun modları için geçerli olan bir Battle Pass olacak bu. Yani Warfare modu bir de Extraction modu için iki farklı Battle Pass almanıza gerek kalmayacak. Bir pakette bütün ikisi için de geçerli bir Battle Pass olacak. Bir de diyelim ki siz sadece Extraction modunu oynuyorsunuz.
İşte başka bir mod oynamak istemiyorsunuz. Sadece ona odaklısınız. O zaman da Special Edition'ları var bunların. Warfare ve Operation Special Edition diye adlandırılan, şu an zaten ekranda gördüğünüz üzere. Deluxe Edition'ın fiyatı dokuz nokta altı dolar. Special Edition'ın fiyatı ise altı nokta dokuz dolar. Yani Special Edition ikisinden birisini seçtiğiniz Battle Pass oluyor arkadaşlar. Ama ben burada şunudan altını çizmek istiyorum. Bizim Türkiye'ye özel mesela örnek verilebilecek bir oyun Wolf Team. Wolf Team'de mesela oyun farklı bir yayıncı tarafından yayınlanmıştı. Fakat Türkiye'deki bütün güncellemeler, yerelleştirmeler, işte içeriklerin Türk oyuncularına aktarılması, hangi içeriklerin aktarılacağı, aktarılmayacağı ya da oyuna harcadığınız gerçek paranın fiyatlandırılması vesaire Joy Game'deydi. G Arena isimli bir şirket, yayıncı şirket diyeyim, Türkiye kısmını da üstlendi. Zaten oyuna Türkçe dil desteği var bu arada, onu da söyleyeyim. Normalde beta'da yoktu ama oyun bizim için de, Türkiye bölgesi için de beş Aralık saat öğleden sonra üç civarı yayınlanmış e, serverlara erişilebilir olacak. Türkçe dil desteği ve Türkiye serverları var mı yok mu tam emin değilim ama Türkiye serverları olursa, dil desteği varsa Türkiye'de de acaba hani server olur mu sorusu akla geliyor insanın. Yani olursa keyifli olur ama ben oyunun en azından bilgisayar kısmında, P C'de henüz o kitleye ulaşabildiğini zannetmiyorum. Her ne kadar free to play bir oyun olsa da Extraction e, Türkiye için çok daha yeni bir mod. Free to play çok fazla seçenek olmasına rağmen Tarkov'la başlayan bu Extraction Shooter meselesi <laughs> türü Türkiye'ye henüz tam aşılanabilmiş gibi değil. Belki bu Delta Force'la beraber değişir. Ben de kanalın belirli bir başarısının izlenme olarak ya da sizlerin yorumları olarak e, aslında buna yoruyorum. Hani acaba diyorum ki şimdi benim küçük bir kanal ve bu kadar izlenme acaba belirli bir kitlenin bu oyun türüne ilgi duyması mı diye düşünüyorum ve free to play olması, optimizasyonunun çok iyi olması, bilgisayarlar mesela orta seviye bir bilgisayarda, düşük seviye bir bilgisayarda da hatta grafiklerin düşük veya orta ayarlarda çok stabil F P S değerlerinin, iyi F P S değerlerinin alınabilmesi de mesela insanları teşvik ediyor. Sadece oyunun kolay öğrenilebilir olması değil. Yani Tarkov oynamak isteyen birisinin yüksek lisans derecesi yapması gerekiyor neredeyse. O kadar fazla oyunda sis-, e, oyun içi sistem var ki öğrenene kadar zaten bir yüz yüz elli saat geçiyor. Mobil versiyon için kayıtlar, kapalı beta ve test aşaması kayıtları beş Aralık'ta başlıyor. Aralık civarı kayıtlar alındıktan sonra Ocak civarında da, Ocak başında da kayıtlar değerlendirilip test yapılmaya başlanılacak. Şu an mesela bir kapalı bir test aşaması sürüyor aslında çeşitli bölgelerde ve bu testlerden hani çıkan sonuç orta seviye bir telefonun bile Delta Force'u çok rahat oynatabildiği, çok güzel hani F P S değerlerinin alınması. Telefonda hani bunun önemi yok aslında. Örnek veriyorum iki yüz F P S alınsa telefonda bir anlam ifade etmiyor. Fakat yani orta seviye bir cihazın bile Delta Force gibi bir oyunu oynatabiliyor olması demek bence çok da güzel bir şey. Orada da birçok bölgeye yayınlanacak oyun. Bunu aslında beta'da da belki fark etmişsinizdir. Beta oynayanlarınız, izleyenleriniz varsa. Örnek veriyorum, silahınızda bulunan Bir skin var. M dört A bir ile oynuyorsunuz diyelim. Bir tane Asiimov'a benzer bir skin var. Başka oyunlarda sanırım Call of Duty'de bu yok. E, Call of Duty'de yeni bir eklenti taktığınızda silah skin'e uyarlanmıyor. Yani örnek veriyorum, susturucu taktığınızda susturucu siyah olarak gözüküyor ya da rengi neyse o şekilde gözüküyor. Skin'in rengine göre, kostümün rengine göre uyarlanmıyor. Delta Force'ta bu olmayacak. Delta Force'ta hangi eklentiyi takarsanız takın o kostüme göre uyarlanacak. Bu hani çok böyle aman tanrım işte bütün işi değiştirir, ben her şeyi bırakıyorum gibi bir özellik değil ama bir yandan da aslında öyle bir özellik. Çünkü şöyle düşünün, e, ileride basit basit silah kostümleri olmayacak. Gerçekten böyle ne kadar pahalı olur bilmiyorum ama insanların böyle oha çok iyiymiş bunu kesin almalıyım dedikleri kostümler olacak ve bu kostümlerde de eğer böyle basit bir özellik bile oyuna eklenmemiş olsaydı bence çok can sıkıcı olurdu. Bu gayet güzel bir özellik ve değinilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunu yapmayan e, milyar dolar değerinde bir şirket var. Delta Force'un yayıncısı da aslında büyük bir şirket Tencent Games ama yine de kendilerinin bu inisiyatifi alabilmesi önemli. Deathcam'ler, yani öldükten sonra işte bizi öldüren kişinin görüş açısından, onun oynayışından gördüğümüz Deathcam dediğimiz olay sezon ikide gelecekmiş, gelmesi planlanıyormuş ve videonun başına da bahsettiğim gibi sezonlar iki ayda bir güncellenecek ve bu güncellemelerde de büyük güncellemeler olacak her sezon başında. Yeni tür oyunlarda, yeni tür free to play oyunlarda özellikle yapılması gereken bir durum. Yeri geldiğinde bir hileciye ölürseniz ve bunu bu kişiyi reportlarsanız, hileciye öldüğünüzü düşünüyorsanız diyelim daha doğrusu ve bunu reportlarsanız oyunun anti-cheat sistemi bu hileciyi yakalarsa oyun sizi ödüllendirecek. Aslında bu ödüllendirme sistemi oldukça basit. Bundan önce Cycle Frontier diye bir oyun vardı biliyorsunuz. Bu oyunda da aslında buna benzer bir sistem vardı. Hatta tıpatıp aynısı bile diyebiliriz. Öldüğünüzde ve reportladığınızda bu kişiyi anti-cheat yakalarsa bütün eşyalarınız geri gelecek. Sadece sağlık eşyaları geri gelmeyecek. Onun dışında raid'e götürmüş olduğunuz bütün eşyalar size geri gelecek. Bu işte kaskınız olabilir, tactical riginiz olabilir, zırhınız, çantanız, silahınız, mermileriniz, bunların hepsi geri gelecek. Sadece sağlık eşyalarınız geri gelmeyecek. Bence bu çok güzel bir özellik. Hile konusunda da bayağı hani önceki videolarda da değindiğim gibi çok katı olduklarını söylemişlerdi. Birazcık şu ana kadar Delta Force hakkında ben de bir takım düşüncelerimi aktarmak istiyorum size. Çünkü kanala içeriklerinin bolca geleceğini ve sıkça geleceğini söylediğim için yani bunun neden olduğunu da açıklamam gerek diye düşünüyorum. Şu ana kadar sadece lafta değil, bir nevi uygulamada da bize beta aşamalarında iki tane beta oynadık şu ana kadar. Steam Fest ve ondan önce yazın oynadığımız. Burada bence gayet geleceği parlak bir oyun gösterdiler bize. Gereki, gerekirse güncellemeler, gerektiği yerde güncellemeler, gerektiği yerde bizi Değerlendirmeleri veya feedbacklerimizin dinlendiğini bizzat göstermeleri, uygulamaları e, ve buna göre hareket edeceklerini söylemeleri gibi. Sadece oyunun insanlar tarafından Battle Pass satın alınmasını da etkilemez. Oyunlar, oyunun daha fazla oynanmasını ya da oyunu geliştiren ekibin daha böyle teşvik edilebilmesini sağlar diye düşünüyorum. Şu ana kadar gördüğümden memnunum. Yani şu an mesela Battle Pass içeriklerinden bahsedildi, silah kostümlerinden bahsedildi, farklı farklı paketler olacak silah kostümleriyle alakalı. Eğer bize dedikleri yönde ilerlerlerse bence gayet önü açık bir oyun. Daha iyi noktalara gelebileceğini düşündüğümüz bir oyun. Ben bunu kendi odamda oturup rastgele oyun oynayan bir oyuncuyum baktığınızda. Sadece böyle bakalım, böyle değerlendirelim. Mesela ben niye bir oyunun başarılı olmasını isteyeyim? Benim cebime para girmiyor bundan tabii ki. Ama bence tüketici açısından ya da bir oyuncu diyelim, oyuncu açısından şunu ifade ediyor. Eğer oyuncular dinlenilirse, onların geri dönüşleri uygulanırsa, bu online oyun olmasına gerek yok. Hikayeli bir oyun olabilir ya da işte artık hangi türde oyun olursa olsun doğru yolda ilerlenirse, ilerlenmesi gereken yönde ilerlenirse ki bu oyundan oyuna, bölgeden bölgeye birçok değişken olsa da oyunun ne kadar başarılı olabileceğini göstermesi gerekir diye düşünüyorum ve bu oyunda da bunu kanıtlama potansiyeli var. Yani dönüp oyun yapımcılarının şunu diyebilmesi lazım Delta Force'a bakıp, ya bak oyuncuları dinliyorlar, şu şu adımları izliyorlar. E biz de buna göre bir şeyler yapalım, biz de böyle yapalım, onları taklit edelim derler. Sonuçta işin ucunda para var. Delta Force <laughs> yapımcıları bunu karın tokluğuna yapmıyor. Evet, lafı da çok fazla uzatmayalım. Şöyle kısa bir Delta Force'ta ne var ne yok videosu olsun istedim. Hani güncellemeler bizi oyunda neler bekliyor, bunları görelim ve bunun hakkında konuşalım istedim. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Olabildiğince her geçen gün içeriklerin kalitesini arttırmaya çalışmaya gayret ediyorum ve sizlerin de desteği beni bu konuda da ediyor ve daha da teşvik ediyor. Ee, sizin oyun hakkında, oyunun gelişim süreci ve geleceği hakkındaki düşünceleriniz neler? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.